Hele dediğim gibi misvak kime sünnettir? Önce yani tabii buna da değinmemiz lazım. Meydani'nin Tuhfetün Nüssak diye bir eseri var. Sırf misvakla alakalıdır. Orada diyor ki mesela bir insan müdahhin ise, yani mesela tütün kullanıyorsa, sigara kullanıyorsa fakihler buna misvak kullanmasını vacip kılmışlardır. Misvak kullanmak bu adama vaciptir diyorlar. Sünnet değil. Niye değil? Gerçekten baktığımız zaman mesela camide buna rastlıyoruz. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam işte sarımsak yiyen, soğan yiyen, koku yapan şeyleri yiyip de فَلَا يَقْرَبَنَّ musallana, bizim musallamıza, namaz kıldığımız namazgahımıza, mescitlerimize yaklaşmasın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Niye? Sen çünkü bunu yapmakla birlikte bir Müslüman diğer Müslümana eziyet ediyor. Eziyet ediyor. Safta oluyor, efendim ağzı koku yapıyor. Dolayısıyla insanlar huzur içerisinde namaz kılamıyor, huzuru dağılıyor. Bu durumlarda böyle olan kardeşlerimizin misvak kullanmasının fukaha vacip olduğunu söylüyorlar.